Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel lan. Çakal. Gel oğlum. Koşacak mı? Koşu mu yapacağız? <laughs> Koşacağız mı oğlum? Gel. Gel bebeğim gel. Gel koşalım seninle gel. Isıracak mı beni? Ham mı yapacaksın? Bak bir tane daha geliyor karşıdan. Arkadaşlar bakın. Şu an gaza bastığım anda ikisi birden saldıracak. <laughs> Bir bu kerata. Bir de şu. O daha dehşetli bir şey galiba. Kulakları kesik. Daha saldırgan bir şey herhalde. Ama gaza basmıyorum. Şöyle sakin sakin. Çok da dehşetliymiş. Zayıf kalmış yazık. Bakayım arabaya saldıracak mı? Arabaya bir şey yapmıyor. Ama motora karşı şeyleri var bunların. Motora karşı böyle bir antipatileri var. Bakın bu da geldi. İki tane. Şimdi biri sağımda, biri solumda. Maşallah. Bakayım bir nasıl görünüyorsun oğlum. Çekim yapıyorum seni YouTube'a koyacağım. YouTube'a koyacağım, YouTube'a. Bak var ya dalarsın gebertirim ha. Tamam severim ederim tamam da. Dalmaya hazır vaziyet bekliyor. Öbürü gitti oraya. Bu dalmaya hazır bekliyor. Dalmak yok. Tamam mı? Sakin sakin gidiyorum ona göre. Bakın.